Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi herkese sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi bugün biraz bu Dernekler Kanunu'nda yapılan değişikliği konuşalım istiyoruz. Onu hemen şöyle tam adıyla söyleyip soracağım. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi kapsamında Dernekler Kanunu'ndaki değişiklikler de görüşüldü. Ve bu kanun teklifi Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. İşte Meclis Genel Kurulu'na gelip onaylanıp yasalaşması bekleniyor. Peki ama ne demek bu, ne olacak kısmını biraz konuşalım istiyoruz. Şimdi burada şunu biliyoruz. Dernekler Kanunu'nda bir değişiklik yapılacak. Bu değişikliğe göre, bu düzenlemeye göre yargı kararı olmaksızın İçişleri Bakanlığı dernek görevlileri hakkında görevden uzaklaştırma kararı verebilecek. İşte bu şöyle de yorumlanıyor. Derneklere kayyum atanabilecek yargı kararı olmaksızın da deniyor. Böyle de yorumlanıyor. Şöyle yapalım. Biraz sen bize teknik olarak da aslında incelediğini biliyorum. Biraz anlatır mısın? Bu değişiklik ne içeriyor, neler olacak?
Şimdi genel olarak hemen başında şunu söyleyebilirim ki aslında bir yandaşa kıyak, muhalefete de dayak diye özetlenebilecek bir yeni bir yetki alımı bu. Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanı Soylu tarafından. Aslında 43 maddelik bir torba yasa içerisine konmuş bir ve senin de o başında söylediğin genel olarak da kitle imha silahlarıyla mücadele diye yayılmasıyla mücadele diye bir başlık altına konmuş ama hiç onunla alakası olmayan bir torba yasanın içine konmuş bir yetkilendirme düzenlemesi bu. Aslında işin ayrıntısına bakınca OECD ülkeleri içerisinde ki OECD örgütlenmesine bağlı bir kurumun Türkiye'nin uluslararası düzeyde uyuşturucu, kara para aklama, silah kaçakçılığı gibi konularda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi gereken sorumluluklara ilişkin uyarıları üzerine gündeme getirilen bir torba yasa var ve o torba yasanın içine konmuş durumda bu. Nasıl becermişse, nasıl başarmışsa AKP'li vekiller Böyle bir gerekçeyle, yani kitle imha silahlarıyla mücadele, kitle imha silahlarının yaygınlaşmasıyla mücadele ve OECD'ye bağlı bir güvenlik gücü denetim kurumunun uyuşturucu, kara para, silah kaçakçılığı gibi konulardaki uluslararası mücadeleye dair yapılması istenen düzenlemelerle bağlantısını kurup buradan Erdoğan'a ve Süleyman Soylu'ya derneklere ilişkin, derneklerin faaliyetlerine ilişkin yardım toplama faaliyetleri de dahil, yurt dışındaki dernekler, vakıflar da dahil, sadece dernekler değil, vakıflar da dahil, bütün bunların denetimi, takibi ve bunlara kayyum atanması da dahil, mal varlıklarına el konulmalarına dahil, kişilerin, dernek yöneticisi kişilerin izlenmesi, takibi ve bunların görevden alınması, bunların görevden el çektirilmesi ve hatta kişisel mal varlıklarına el konulmasına kadar uzanan bir dizi düzenlemeye içeren bir değişikliği torba yasanın içine atıvermişler. Onun için çok başlığı çok açık bence. Yani böyle bir düzenlemeyle hükümet, Erdoğan ve İçişleri Bakanlığı yandaş örgütlenmelere, vakıf ve dernek örgütlenmelerine yeni kıyaklar yapabileceği, muhalif çeşitli alanlarda demokratik veya işte dayanışma amaçlı veya çeşitli vesilelerle oluşmuş, çeşitli gerekçelerle kurulmuş dernek ve vakıflar açısından ise istediği gibi, istediği biçimde onların faaliyetlerini, çalışmalarını durdurabileceği, engelleyebileceği, hatta kayyum atayıp mal varlıklarına el koyabileceği bir düzenleme içeriyor. Ve onun için de çok da hızlı ve böyle hemen meclis bu yılki faaliyetleri tamamlanmadan hemen meclisten geçirilmesi için de acil bir biçimde 24 saat içerisinde Adalet Komisyonu'ndan geçip Meclis Genel Kurulu'na bir an önce gelip yasalaşması için de hızlı bir süreç işletilen bir konu. Dolayısıyla gerçekten yeni bir torba yasa maharetiyle karşı karşıyayız hükümetin. El çabukluğuyla bir torba yasa maharetiyle yandaşlarına kıyak, muhalif dernek ve vakıflara veya bu tip dayanışma amacıyla oluşmuş vakıflara da hükümetin ve İçişleri Bakanlığı'nın kafasına göre dayak atmasının önünü açan bir düzenleme yapıyorlar bu vesileyle.
Bu hükümet torba yasaları seviyor diyebilir miyiz?
Tabii yani torba yasaları sevmekten öte torba yasalarla hele ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, bu tek adam sistemine geçişten sonra torba yasalar tamamen parlamentonun temel işi haline getirilmiş durumda. Çünkü bir de torba yasaların şöyle bir özelliği var. Her yıl yapılan torba yasalar yıl tamamlanmadan yeniden gözden geçirilip yeniden düzenlemeler yapılmak üzere de çıkan bir sürü torba yasa bunlar.
Onun için bir yasa biçimi, yasa yapma biçimi Erdoğan hükümetlerinin tek adam hükümetiyle birlikte tamamen bir torba yasacılığa dönüştü. Yani siz o yasada mesela bunda da 43 maddelik bir torba yasa, 6 tane ayrı ayrı yasada değişiklik öngörüyor. Birbiriyle alakası yok. Başlığıyla hiç alakası yok. Yani kitle imha silahlarına ilişkin, kitle imha silahlarının yayılmasının engellenmesine ilişkin ben öyle genel, belki satır aralarında kaçırdıysam bilemiyorum geçip geçmediğini ama genel olarak o maddelere bulabildiğim, ulaşabildiğim kadarıyla baktım. Bir tane onunla alakalı madde bulamadım yani.
Peki bir yandan şimdi şöyle yorumlar da yapılıyor. İşte hem CHP'li milletvekilleri hem HDP'li milletvekilleri şerhlerini de koydular ancak komisyonda geçti dediğimiz gibi. Şöyle yorumlar da var. Bu kanun anayasayı 14 kez ihlal ediyor diye de altını çiziyor çeşitli vekiller. Biraz şöyle de devam etmeni istiyorum. Biraz daha örnekler üzerinden anlatır mısın bize? Yani örneğin hangi dernekler, hangi vakıflar sence tehlike altında şu an?
Şimdi bunu dar anlamda düşünürsek belki İnsan Hakları Derneği'nden, İnsan Hakları Vakfı'ndan tutalım, sosyal yardım kuruluşlarına kadar, çeşitli yöre derneklerine, çeşitli federasyonlara kadar birçok devlet tarafından, hükümet tarafından özellikle bağış toplama yetkisi verilmiş dernekler başta olmak üzere, dernek ve vakıflar başta olmak üzere, bunlardan başlayarak geniş anlamda neredeyse birliklere kadar genişleyebilecek yorum açısından baktığımızda, yani Türk Tabipler Birliği gibi örgütlenmelere kadar genişleyebilecek bir yetkinin önünü açan bir düzenleme bu. Bunların faaliyetlerine dair Cumhurbaşkanı veya İçişleri Bakanı'nın keyfi, bireysel, tek adam müdahalelerinde bulunabilmelerinin önünü açan bir düzenleme bu. Şimdi meclise geldiğinde nelere, nasıl tartışmalara sahne olacak, orada kapsamı nasıl genişleyecek, yoksa daralacak mı, bir vazgeçiş olacak mı onu göreceğiz. Ama bu haliyle bile baktığımızda tamamen mesela şöyle düşünelim. Herhangi bir vakıf veya dernek hükümetin sevdiği, çalışmalarını desteklediği, önemsediği bir dernekse bunun açısından hem uluslararası yurt dışında ve yurt içinde olup olmasına bakılmaksızın bunun açısından faaliyetler herhangi bir denetim veya herhangi bir şey olmadan bugünkü haliyle, hatta mevcut yasalar içerisinde bugün nasıl devam ediyorsa öyle devam edebilecek.
Ama siz hükümetin, hele ki orada bir de terörle mücadele gerekçesi var. Bu da önemli bu düzenleme içerisinde. Terörle mücadele, terörle iltisaklı, yani terörle bağlantılı bulunan dernekler başta olmak üzere, vakıflar başta olmak üzere deniyor ki hükümetin yerli ve milli ve terörle mücadele anlayışının kapsamına girdiğini düşünüyorsa bunu İçişleri Bakanı Soylu veya Erdoğan ya da Cumhur İttifakı'nın herhangi bir üyesi böyle bir şikayette bulunduğunda bu kapsamda düşündüğü herhangi bir derneği, vakfı, bu İnsan Hakları Derneği de olabilir, dediğim gibi İnsan Hakları Vakfı da olabilir. Birçok bu tip örgütlenmeyi kendi bireysel tasarrufuyla çalışmalarını durdurup hatta yöneticilerinin durumunu gözden geçirip veya yöneticilerinin geçmişte almış oldukları cezalar ve yargılandığı davalardan dolayı da çünkü kişi hak ve dokunulmazlık anayasaya aykırı olan şeylerden birisi bu. Önemli meselelerden birisi. Bunları da öne sürerek görevden el çektirme veya faaliyetlerini durdurma, hatta kayyum atama gibi şeylerde bulunabilecek. Sadece orada derneğin kapatılması gibi bir tasarrufun 48 saat içerisinde mahkeme kararına dönüşmesi gerekiyor. Bu da zor bir şey değil yani. Soylu istediği bir derneği kapattıktan sonra 48 saat içerisinde de bir mahkemeye şu işi de hallet, resmiyete dök diye söyleyebilir. Yani bunlar da Erdoğan'a ve Soylu'ya bir 48 saat zaman kazandırmak için alınmış kararlar. Dolayısıyla zaten tek adam sistemi altında dernekler ve vakıflar da dahil olmak üzere bu kitle örgütlerinin faaliyetleri açısından yeterince yasak, engel varken üstüne bir de böyle bir yetki veriliyor. Yani aslında bu yeni bir yasak ve engellemeden daha çok yasaklama ve engelleme yetkisinin tek ele verilmesi. Yani Erdoğan ve Süleyman Soylu'ya verilmesi. Yoksa yasalarda var zaten bir sürü engel, bir sürü sıkıntı var, bir sürü bürokrasi var ve bunlar mahkemeler yoluyla, davalar yoluyla yapılmak zorunda olan uygulamalar. En azından hukuki olarak biçimsel de olsa bir hukuki süreç içerisinde sonuçlandırılması gereken uygulamalar. Ama şimdi böyle buna gerek duyulmuyor. Bu bütün bir yasak, izin veya denetim yetkisi tek adamın eline verilmiş oluyor. Onunla birlikte tabii Süleyman Soylu'ya da, İçişleri Bakanlığı'na da verilmiş oluyor.
Evet, bir yandan örnek olsun diye hatırlatalım o zaman MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin TTB kapatılsın çağrısını da düşünürsek aslında tehlike nerede, kimden geliyor da anlaşılıyor.
Tabii mesela MHP bunun kapsamının genişletilmesi ve Türk Tabipler Birliği gibi, odalar gibi örgütlerin de buna dahil edilmesini talep edebilir ve bir düzenlemeyle mecliste bu görüşülürken bir ek bir cümleyle onlar da dahil edilmiş olur. Yani dernekler ve vakıflar değil, dernekler, vakıflar, odalar, birlikler diye düzenlenip geçebilir. Burada dediğim gibi asıl Temel olan artık derneklerin, her tür dernek ve vakıfın faaliyetleri açısından bunların doğru olup olmadığının kararının verilmesinin yetkisinin Erdoğan'a ve Süleyman Soylu'ya devredilmiş olması. Hukuki olarak artık tamamen onların tek elinde bu iş.
Evet, evet.
Hangi derneğin yaptığı faaliyet amacına uygun, hangisi terörle iltisaklı, hangi vakıfın faaliyetleri amacına uygun, hangisi terörle iltisaklı, hangisini kapatalım, hangisini yaşatalım sorusunun yanıtını Erdoğan'la Süleyman Soylu verecek.
Evet. Peki biraz gelişmelere göre de ilerleyen günlerde de önümüze gelecek galiba bu mesele diyelim. O zamanlarda konuşmak üzere. Şimdilik bu gündemi kapatalım. Çok kısaca hemen değinmek istediğimiz başka bir gündem daha var. O da Sayıştay 2019 raporlarını açıkladı. Ve bu raporlarda belediyelere ilişkin dikkat çekici ayrıntılar var, raporlamalar var. Biraz buraya dair söylemek istediklerini de duyalım. Yani Sayıştay 2019 raporlarına dair ne diyorsun? Neler dikkatini çekti senin?
Bu konuya ilişkin de zaman açısından hızla 3 tane noktaya değinmek istiyorum. Birincisi bu torba yasa, birinci gündemde konuda konuştuğumuz bu torba yasa düzenlemeleriyle Sayıştay'ı yan yana getirince benim aklıma 2 tane tarihi şey gelir. Birisi 2015 yılındaki Cumhurbaşkanlığı'nın örtülü ödenek gizli hizmet gideri, resmi adıyla gizli hizmet gideri denetimlerinin Sayıştay'ın görev alanından çıkarılmasıdır bu. Yani bu da bir torba yasayla olmuştur ve Sayıştay'ın etkisizleştirilme, Sayıştay'ın faaliyetlerinin etkisizleştirilmesinin en önemli adımlarından birisidir bu. 2015 yılında bir torba yasayla gerçekleşmiştir ve o zamandan bu yana Sayıştay örtülü ödeneği ya da resmi adıyla gizli hizmet giderleri ödeneğini Cumhurbaşkanı denetleyemiyor. İkinci önemli düzenleme de 2017 yılında Varlık Fonu'nun kurulduğu zaman Sayıştay'ın denetiminin dışında tutularak gene bir torba yasayla. Hani dedik ya, Erdoğan hükümetleri torba yasayı seviyor. Memleketi, parlamentoyu da torba yasanın içine sokarak çalıştırmayı seviyor. Onun için 2017 yılında da Varlık Fonu'nu Sayıştay denetiminin dışında tutmuştur ve Varlık Fonu'na devredilmiş bir sürü kamu kurumu da Varlık Fonu'nun bünyesine devredildiği için onlar da Sayıştay denetimin dışında kaldılar. Dolayısıyla üçüncü noktada da önemli şeylerden birisi de Sayıştay'ın özellikle 2017-2018 raporlarındaki yarattığı tartışmalar hükümeti oldukça rahatsız etti ve bu yıl 2019 yerel yönetim raporları bunlar. Belediye raporlarını açıklıyor Sayıştay, yerel yönetim belediye raporlarını. Öyle görünüyor ki olabildiğince Sayıştay'ın denetim faaliyetlerini de etkisizleştirmiş bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani Sayıştay raporları da eskisi kadar belki bu belediyelere ait de olabilir. Çünkü merkezi hükümet, merkezi yönetim bütçelerin denetimi açısından henüz bir veri yok elimizde. 2021'e ilişkin denetimler de 2021 yılında açıklanacağı için hani merkezi kurum ve kuruluşlar, merkezi bütçeli kurum ve kuruluşların denetimi, bakanlıklar dahil, bunlarda durum ne olacak? Onu önümüzdeki dönemde göreceğiz ama en azından belediyelere ilişkin yaptığı denetimler açısından açıkladığı raporlara bakınca fazlasıyla teknik ve geriletilmiş görünüyor Sayıştay'ın denetim faaliyetleri. Fazlasıyla teknik bir sürece hapsedilmiş görünüyor ama ona rağmen özellikle bölgede kayyumlar başta olmak üzere, kayyum atanan belediyeler başta olmak üzere büyükşehir belediyeleri açısından da çok çarpıcı veriler de ortaya çıkacaktır. Borç, alacak, gelir gider açısından mesela faiz, ödedikleri faizler, vatandaş için kullandıkları hizmetler, satın almalar, gelirlerini nasıl kullandığı konusunda bunlar önümüzdeki günlerde daha ayrıntılı haberler olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla bir Sayıştay açısından da bir şeye hükümet bir müdahaleyle bir geriletmeye yol açmış. Yani Sayıştay raporları da eskisi kadar etkili şeyler ortaya çıkarmayabilir tartışmalar.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben de tekrar herkese inadına sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.